Köy Hayatı Sevenler kanalımdan hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Kızılca. Ve bu arada sabah güzel bir sabahtan güzel bir misafirimiz var. Ama biraz ürkek. Yanına gittikçe ürküyor. Güzel bir köy sabahını yeniden sizlere paylaşmak istedim arkadaşlar. Ve bununla beraber bugün köy sabahımızda Senem Sultan ve eşimle beraber eşim güzel bir tandır ekmeği yapıyorlar. Bu güzel görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Ve ardından sabah kahvaltımızı sizlerle paylaşacağım inşallah.
Ne yanına.
Bence dokunmaz.
Baba civcivlere vurdu.
Evet. Civcivlere dokunmasın değil mi Musti? Civcivlere.
Burada.
Ve bu arada bu yakın zamanda
Bir kere bunu vurdum baba.
şu görüntü kirliliği hepsi gidecek arkadaşlar buraya. Gerçekten çok güzel bir çeki düzen geliyor. Gel Musti. Musti gel. Burası komple temizlendikten sonra tabii ilerideki saman da öyle kalmayacak. Duvarla beraber güzel renkli çiçekler ekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Hem buraya hem buralara. Hepsine renkli çiçekler ekmeyi düşünüyoruz. İnşallah Rabbim nasip ederse Allah'ın izniyle. Çeki düzen hepsine gelecek. Şu an bir bahçe ekim var. Ondan sonra da bahçe ekiminden sonra ortalık temizlendikten sonra da hepsi yavaş yavaş gelecek inşallah.
Annem de oturmuş. <laughs>
Çocukları bekliyor, arkadaşını bekliyor.
Kime?
Yiğit uyansın da yaramazlık yapsınlar.
Yiğit'le <laughs> yaramazlık yapsın diyor, bekliyor.
Musti değil mi?
Evet.
Valla gülüyor.
Ulan. Baba.
Sıcak sıcak tandır ekmeğimizle beraber kahvaltımızı yapacağız bugün arkadaşlar.
Evet. He, şimdi az bir şey kaldı şöyle zaten.
Ha.
Bunları atarım. Soğan getir, biraz şey getir, patlıcan, biber.
Közleyeceğiz mi?
Heh, onu pişirdim.
Evet. Pişirdim.
Hı.
Ha yok, bu kaldı. Çekeyim ya.
Olmaz. Heh.
Koydum koydum, bir dakika kaldırayım onu. Yanar.
Heh. Yok yok yanmaz. Şey var. Kezek yanıyor ya. Bu kaldı. Heh. Gel oğlum. Şeyi bekliyor, yiğidi bekliyor kapıda.
Hasret Mira ile Musti aynı. Uyanır uyanmaz ne ağlama var, ne bir şey var, ne güzel gülüyorlar. Bak Hasret Mira ne güzel çığlık atıyor.
Nasıl yeni mahsul güzel mi?
Kaldır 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 anne daha.
Kalk.
Ne yeni mahsul?
Şey, buğday.
Bu ha, yeni mahsulden mi bu ekmek?
He he işte onun için denemek için dedim erkenden yoğurayım.
He.
Yeni mahsul olduğu için.
O zaman şöyle yakından sizlere de yeni mahsul ekmeğini.
Herkes diyor ya olmuyor olmuyor özsüz. Onun için dedim bugün hemen yoğurayım.
Bence gayet de güzel.
Güzel ha. Güzel bence anne.
Değil mi?
Hmm.
Rengi de güzel.
Aynen.
Yani özü de güzel. Diyorlar su doymadı ya buğdaylar.
Hı.
Şöyle bu ekmeğe bak. Şöyle ekmeğe.
Valla kız oğlum gel Allah burada da.
Niye çıkartamıyor?
Yok maşallah şey. Hamur işi güzel, pişirmesi güzel. Değil zaten.
O zaman uzun zamandır sabah kahvaltılarını yapıyor ama şeyi hiç ekmeği sabah erken yapmadık.
Ama sabah ekmeği aslında çok güzel. Daha erken yapıcıdır.
Aynen.
Güneş çıkmadan önce yapıcıdır. Baktım hayvanlarım duruyor.
Bir de bir şeye dikkat ettiyseniz arkadaşlar, sizler daha iyi çok izliyorsunuz, böyle görüyorsunuz. Bizler ne kadar videoyu tekrardan izlesek de sabah ve akşama doğru paylaştığımız videolardaki görüntüler daha net, daha canlı, daha güzel görüntüler var. Şu anki görüntüyü görüyorsunuz. Eğer görüntü kalitesi de tabii ki önemli. Sizin internetiniz sıkıntılıysa, hani ağırsa, yavaşsa hemen internetin ekranın sağ köşesinde çözünürlük var.
Ekmeği toplayayım mı?
Onu yükseltebilirsiniz. Daha net izleyebilirsiniz. Çoğu kişide artık onun görüntü kalitesi yüksektir. O yüzden sordum, gerçekten sabahları ben videoyu çektiğim zaman, paylaştığım zaman, böyle güzel görüntüler aldığım zaman o görüntü kalitesi çok hoşuma gidiyor. Bir gün ışığı direkt vurdu. Şu anda güneş direkt mesela ekmek annemin üzerine doğru vuruyor. Orada daha güzel görüntü çıkıyor. Bir de akşama doğru gün batarken yine gün ışığının güneş tam bu taraftan vurduğu zaman da bahçeye vuruyor.
He?
Bahçeden de çok güzel görüntüler ortaya çıkıyor.
Ama sabah yetti de.
Öyle bir gün ışığı vuruyor ki şu anda kameraya baktığım zaman zaten kameranın görüntüsü düşüyor. Arka görüntüyü daha net yapıyor. Ne bu?
O anne bir şey vardı belki önünde. O gitti ha içeri gitti kapıyı da.
Ya Allah'ın emri, bir gün o onu uyandırıyor, bir gün o onu uyandırıyor. Beklemezler birbirlerinin uyanmasını. Ay. Ay ay ay. Ne yapıyor orada? Bak bak bir şey kovalıyor.
Bunları ben yaktım yanlışlıkla. Unuttum.
Bismillah.
<laughs> Normalde güzel pişiyor.
Hani kedi nerede?
Orada.
Arkada.
Derim ya.
O bir şey tuttu ama kaçmasın diye bak elimi de kaldırmıyor.
O fare almaz bırakmaz ha.
Ya Musti içeri girsin, herkes uyandırır ha.
Diyorum ya işte hiç birbirlerini beklemiyorlar. Ya o onu uyandırıyor ya o onu.
Bunlar hepsini
İkinci yumaklar döküldü. Şimdi ekmek tandıra girmeden önce de şöyle şöyle paylaşalım. Elhamdülillah ya Rabbi, çok şükür. Ne? Uyandırar. Çünkü annem de bildi, kesin dedi Yiğit'i uyandıracak. Yiğit'i uyandırdı. Bu arada yeni köy evimizde su tesisatı çekiliyor. Boruları görüyorsunuz, arkadan uzamaya başladı. Artık sonlara doğru geliyoruz köyümüzde, yeni köyümüzde inşallah. Elhamdülillah ya Rabbi, çok şükür.
Kaldır.
Ben öbür yana açıyorum. Ben bu tarafa daha kolayıma geliyor çevirince.
Evet. Ben önce ekmek bilmezdim ya. Şimdi ben nasıl yaptıysam dediler yap sen nasıl istersen. Ondan hep alıştım ki çekme. Bu tarafa çeviriyor. Önce hep biz yuka yapardık. Biz zincirde eskiden tandır yoktu ki. Buraya geldikten sonra öğrendim.
Bana da yufka daha basit geliyor. Açması değil de pişirmesi.
Bundakine bak.
Daha beyaz. Çocuklar annesini bırakmışlar, nereye gelmişler?
Hepsi savar ineklerin içindelerdi. İyi ki curuna giremiyorlar.
Bir tanesi curundan çıkmıyor.
Küçükler zarar etmiyor curuna. Büyükler zarar veriyor.
Alevli değil mi?
Yok. Onu da çekeceğim.
Anneleri gibi.
Gördün mü akşam nasıl peşime geliyorlar?
He, diyorum işte anneleri gibi.
Biz olsak kovalardık, yakalayamaz.
Sana alıştılar.
Hiç kimse yakalayamıyor benden başka.
Biz o gün ben şöyle yakalayamadık.
Ben gittim mi kümese hepsi arkama geliyor. <laughs>
<laughs>
Bana alışmışlar ya hep.
He.
Yemekler veriyorum hep şey yapıyorum.
Biz de veriyor, gene yaklaşmıyor bize, korkuyor.
Salam salam. Salamcı bunlar.
He, korkuyorlar bizden.
Mustafa yemekte yemiyordu ya, bir iki tane kalıyor. Ata ata salam hastası oldular.
Bu tandırın içine ne patlıcanı atsan direkt közdense.
Zaten öyle yapacağım.
Öyle yapacağım.
He.
Şimdi patlıcanı şeyi, biberi, şeyi, soğanı hepsini buraya atacağım.
Ve vazgeçilmezimiz biliyorsunuz sabah kahvaltılarında biz her zaman patlıcanımız, soğanımızı közlüyoruz. Yerde odun ateşinde yapıyorduk. Bu defa ise tandır hem ekmeğimizi yaptık hem arkasından patatesimizi, yok, soğanımızı, patlıcanımızı yapacağız.
Sadece nasıl oldu değil mi?
He. Sabancılar.
He.
Allah bu yorgunluğa maşallah keyiflerine.
Niye?
Tarla işinde eğlence hiç bitmez ki. Daha farklı.
Soğanlarımızı attık. Patlıcanlar.
Şimdi onlar daha geçmişiyor ya.
He.
Patlıcanlar böyle atacağım. Hı.
Bunları sereceğiz değil mi?
He? He he.
Sereceğiz.
Ser ekmekleri soğusun ki difrize atayım.
Tamam.
Biber bir tane daha alacağım.
Acı mı biber?
He, biberler, acı biberi şey yaptım pişireyim.
Yok, oradaydı.
Amcam suluyor.
Burayı toplayayım.
Ekmeğimiz bitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ekmeğimiz de dediğimiz gibi yeni mahsulden. Buğdaylar biçildi yeni mahsulden.
İnşallah.
Al. Yarım saate koyayım üstüne. Ama fidezler.
Şey oluyor ya, saksı oluyor böyle asılıyor duvarlara. Bunlardan şu ambarın kenarına assak ne kadar güzel olur. O kenarına da çiçekler. Ama smaç getirmeyeceksen mesela.
Çocuklar nerede? İçeride mi?
Ha?
Çocuklar.
Aynen onlar içeride telefona kalmış. Salatalık yok mu hiç acaba? Baksana büyümüş mü?
Yaşar dedi bizim havuçta şey çıkmış, salatalık hatta.
Bunlar da 1-2 kilo kadar verir.
Ne çiçek de olur.
Çiçek açmış mı?
Evet.
Çiçekleri var. Sarı sarı. Baksana. Verir verir 2-3 güne kadar. Her yer pilpilin dolu ne güzel.
Ne yapıyorsun bu şekilde havalandırıyor musun anne?
Bu böyle soğuyucu, sonra difrize paketleyeceğim, difrize koyacağım.
He.
Yavaş yavaş. Bunu difrize koyacağım ki en az bir hafta 10 gün torunlar çok çok kalabalık. Yoksa bu bana
Sonra dipfrizden çıkarıp çıkarıp yiyeceğiz.
bu bir ay gider. Şimdi çocuklar var.
He.
Ha, 10 gün anca sürer. Ha, bunu böyle aha böyle büküyorum böyle difrize atıyorum aha böyle.
Ege? Ege.
Yapıyorum, difrize atıyorum. Her çıkarmaya mesela kaç tane lazım? 4 mü 5 mi?
Çağır dayı.
Çıkarıyorum, eriyor.
Sen büyüdün artık.
Yok, ekmeğimiz güzel.
Nenesi, ekmek ver.
Yeni hasat güzel mi yani?
Yok güzel. O da şey ablam dedi yoğurma fazla bak hele nasıl olacak bak. Maşallah. Ekmeği içi dışı kıpkırmızı bak.
Dur Mustafa.
Her sabah ekmeği güzel. Her zaman sabahleyin yapacağım aslında ekmeği.
Ha.
Gel oğlum yanıma gel.
Ekmek vereceğim de bu kız yesin.
Hadi verin yesin verin.
Ekmek güzeli. Al. Al.
Daha temizlik başlamadı.
Meme.
Temizlik daha.
Meme.
Yok. Daha temizlik başlamadı. Yarından sonra başlayacak.
O kalmaktan ekmeği yiyeceğim ya.
Önce çimi biçeceğim, bahçeyi temizleyeyim.
O zaman öğleden sonra şimdi de.
İşte şey, öğlenden sonra ama şimdi şeye o tuğla mulaları kaldıracağım orada. Gübeni, gübeni, gübeni.
Kıskanıyor ha Musti.
Kimi seviyor nene? He?
Kimi seviyorum ben onu?
Hasret Miray'ı mı seviyor? Çoraplarını mahvetme.
Hayır, ben oğlumu seviyorum. Ben oğlumu seviyorum.
Oy kurbanım seni. Ne kadar tatlı bir çocuk. Sabah sabah.
Maşallah ne güzel açmış bugün.
Sen sabah sabah ne kadar tatlısın ya.
Hangisi?
He? Bu gül değil, bu şey ot.
He.
Bak maşallah çok güzel açmış. Karanfil de açacağım ama daha açmayak bak. Az kalır. Çok güzel açıyor bu karanfiller. Renk renk açıyor.
Bu çay çiçeği miydi?
He bu. O.
He.
Bak hem yeşili var hem kırmızısı var. Bak o yeşil. Bunlar kırmızı. Bunlar kırmızı. Bu da kırmızı. Çok güzel oldu maşallah. Ya suy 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 verdin mi hayvan tez gelişir. Bakma. Bakma.
Ne?
O burada kızladı diye kendi orada kızladı hemen.
Allah Allah.
He.
Nerede yumurtlamış bakın.
He.
Ulu ortada. Hiç de utanmıyor. Tüh! Utanmıyor hiç, ulu ortada yumurtluyor. Ayıp değil mi? Ha yine anne bu civciv burada.
He?
Yine bu civciv burada.
He. Hayvanların üstünden çıkmıyorlar.
Ne yapıyorsun sen lan? He? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Isırayım mı seni? Isırayım mı? Hı? Isırayım mı kafanı? Isırayım mı seni? Isırayım mı senin kafanı? Aras Paşa.
Oh, oh, ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Arkadaşlarım kaybediyor.
Ha buldum.
Hiç ayrılmazlar ha. Acıkmış da mı iyiydi?
Acıktın mı?
Acıktın mı onu? Gideceksiniz mi evinize? Niye?
Burası daha güzeldi.
Burası daha güzel.
Ama git evinize git.
Yok.
Ya.
Vahuneneye git.
Yok.
Niye?
Köy daha güzeldi.
Hı?
Köy güzel mi?
Köy daha güzel.
Köy daha güzel.
O kurbanım.
Ya köyü daha çok seviyor Yiğit. Değil mi Yiğit?
Kurbanım. Seviyor mu köyü?
Bak ne yapma dedim. Bak ayağından bak nasıl atıyor görüyor musun?
Çok mu güzel?
Hangisi?
Bıçakla şunları şey yaparız.
Sıcak mı daha?
Ya? Geçenler doktorlar bile diyor. Bol bol soğan.
Yani.
Haşlayın, suyunu için. Böyle közleyin, salatasını yapın diyor, yiyin. Bu virüse bile iyi geliyormuş.
Bizim şeye diyorlar. Zeytin yaprakları var ya.
Zeytin yaprağı, kekik, soğan.
Geçen ablam ile ilgili şey yaptım ya dedim hani koronavirüsten kurtuldu ama şey var ya etkiler var ya hala.
He.
Onunla ilgili şey dedi. Bir arkadaşımız
Zeytin yaprağı.
zeytin yaprağı demiş bir şey daha söyledi de unuttum ben onu.
Zeytin yaprağı, kekik en çok bunu şey yapan, öldüren bu. Çünkü denediler, çok denediler. Ses yapmayın.
Ben kanal söyleyeyim.
Hadi. Dur, dur. Hayır, krem elini vurulmaz, tamam.
Ne bu ne?
Ne?
Dur şey getireyim.
Ne bu ne?
Nar eşkisi.
He, nar eşkisi koyacağım, bak.
Ne?
Nar eşkisi koyuyorum.
Ne hangisi?
Evet, sen de yiyecek mi?
Evet. Ne bu ne?
Allah! Bu da zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Evet, bak.
Ne?
Hı.
Bunlar niye katman?
Neyi gel bu?
Onlara.
Hı.
Bu senin
Hı.
Ne bir tane
Ve bugünkü
Şey yapın, domates
bundan kat.
kahvaltımız da hazır
toplayalım.
Ne bir tane bundan kat.
arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yok, pirpirim salatası mı?
Ha, yok domates, yerli domates.
Yok.
Ha.
Ve kahvaltımız hazır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ekmeğimizi yaptık, kahvaltımızı hazırladık.
Nerede araba?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kahvaltımızı yapacağız. Bir güzel kahvaltıyı da sizlerle paylaştık çok şükür.
Al.
Hep beraber.
Al.
Şükürler olsun.
Çok şükür Rabbim verdiği nimetlere.
Elhamdülillah.
Gelin oğlum, gelin. Gelin kızım.
Ve bir videomuzun daha burada sonuna geldik.
Niye ağlıyorsun? Niye?
Yeni videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.
Al su iç. Al. Al. Her şeye de ağlama. Al. Hadi yemek yiyeceksin. Hadi Hasret.
Gel Hasret'im.
Hasret.